E, düzenlemek için e, sitrik asit dediğimiz işte limon kullanabilirler, sirke kullanabilirler bir miktar. E, belki o şekilde tavsiye verebilirim. E, sonrasında konserve zaten evlerde cam kavanozlarda yapılıyor.
Evet.
Cam kavanozları e, sıcak suyda iyice e, kaynatmak gerekir. E,
Öncesinde cam kavanoz kaynatılacak sıcak suda.
kaynatılacak aynen sıcak suda ve e, kullanılan kavanoz kapakları da yeni olacak. Yani bir defaya mahsus biz onu kullanacağız. Gelecek kesinlikle kullanamayız.
Geçen seneden kalmayı kullanamayız.
Çünkü orada e, kavanoz kapağında girifler e, oluştuğu için oradan hava sızabilir, ortama dahil olabilir. E, o da bu bahsettiğimiz mikroorganizma gelişiminin e, kontrol altında tutamamamıza sebep olur. O yüzden.
Bir de bu kavanozun böyle ters çevrilmesi falan var ya, bu e,
Sonradan çevrilebilir esasında ama hemen e, kavanozladık diyelim, e, ateşe atıp e, ters çevirip onu kaynatmamamız gerekiyor. Çünkü o kapak içerisinde gıdaya teması uygun olmayan bileşenler olabilir. Bu da e, gıdamıza geçip bizi zehirleyebilir.
bir kere o kapağın çok iyi kapanmış olması lazım.
Evet, olmamız lazım.
Bundan emin olmamız lazım. Öncesinde onun kaynatılması gerekiyor.
Bu da bir güç gerektiriyor aynı zamanda, o kapatma işlemi öyle kolay değil.
Fiziksel bir kuvvet gerekiyor.
Evet.
Yani belki yardım falan da alınabilir. Bir kere bundan emin olunacak.
Olunacak.
Ee, peki sonrasında yani konserveyi yaptık, artık eminiz bunun güvenli olduğuna, sağlıklı olduğuna, ama bir de saklama koşulları var.
Saklama koşulları var.
Nerede muhafaza edeceğiz? Bir de yani ne kadar bu süre boyunca, bir kış boyunca dayanacak mı? Bunun bir haftası, ayı e, vesaire bir şey var mı?
Yani dört altı ay arasında saklanabilir uygun koşullarda dediğiniz gibi serin, rutubetsiz, kuru, ışık almayacak şekilde muhafaza etmek gerekiyor. Işığın önemi burada önemli çünkü yani ışıkla teması kesmeliyiz karanlık bir ortamda. Hani cama koyuyoruz ya, yani etrafını saracak bir bileşen de olmadığı için o güneş ışınlarından, ısıdan uzak tutmamız gerekiyor.
Işık olmayacak. Yani kiler gibi bir yerde olması gerekiyor.
Evet, kapalı. Hı hı.
Yani mutfakta bir dolapta saklamak, yani e, o sağlıklı bir şey değil mi?
Evet.
Böyle tamamen ışıktan arındırılmış bir yer mi olması gerekiyor?
Evet, ışıktan arındırılmış bir yer olması lazım. Dediğimiz gibi hani ısı ve ışığa duyarlı olduğu için dediğim gibi soğuduktan sonra ters çevrilebilir, o şekilde saklanabilir. Bu da şöyle bir olası problemin önüne geçilebilir. Hani bombaj dediğimiz sızma eğer varsa onu görebiliriz hani bekleme süresiyle beraber.
Nasıl göreceğiz onu? Yani normal onu onu anlayabiliriz diyorsunuz.
İşte sızma yapacak. Evet, fiziksel olarak yani gözlemleyebiliriz.
Peki bir sızma yok, bir şey yok ama bozulduğunu nereden anlayacağız?
İşte onu anlayamayacağız ne tadından ne kokusundan.
An- O yüzden zaten diyoruz.
Öyle mi? Öyle de bir, ya çok büyük bir riskten bahsediyoruz o zaman.
Evet. Bugüne kadar hani biz de komşularımıza böyle tavsiyeler falan veriyorum genellikle. Onlar da bana hemen şey diyor, hani sizin de tahmin ettiğiniz gibi.
Şimdi anlattıklarınızdan korktum ben.
Bugüne kadar zehirlenmedim, bundan sonra mı zehirleneceğim, hiçbir şey olmaz falan diyenler de oluyor. Burada
Ama mesela geçen sene bir can kaybı olmuştu bu nedenle.
evet, sürekli de oluyor zaten.
Belki bilmediğimiz başka vakalar da var.
İşte bu Clostridium botulinum için bir uygun ortam e, sağladığı için bu da zaten biyolojik bir e, silah olarak da kullanılıyor. O bakteri o kadar tehlikeli ki yani bir gramı bile o kadar toksin etkisiyle yani milyonlarca kişinin e, ölümüne sebep olabiliyor.
Yani bir kaşığı bile öldürebilir diyor editör arkadaşım Serdar K J'ye yazıyor.
Risk, evet.
Abartılı bir ifade değil yani.
Yok, yerinde bir ifade gerçekten. E, o yüzden bu riski e, alıp da almamak da tabii ki tüketicinin kararı ama ben e, tavsiye etmiyorum. Aynı zamanda hani bir kor-
Yani hiç yapılmasın mı diyorsunuz bu, bu iş?
yani yapılacaksa evet bir takım önlemler alınabilir ama yapma tara- tarafında olmadığım için kendim tavsiye de etmem. Ee, hani marketten güvenilir markaların ürünlerini e, alabilirler çok istiyorlarsa. Bu şekilde
Ama çok da fazla yapan var. Yani yıllardır biz çocukluğumuzdan beri geleneksel bir şey.
geleneksel bir yöntem.
Mesela ben geçen gün, iki gün önce falan marketteydim. O kavanozlar falan artık bitmiş. Herkes kavanozların başında, herkes seçiyor vesaire falan.
Hı hı. Evet,
Ya bütün evlerde bir hummalı kış hazırlığı var ama anlattığınız şeyler yani çok büyük bir riski de yüklenmek demek bu.
kesinlikle. Aynı zamanda şöyle, yani o çekilen ez- eziyetli bir şey, hani bir güç gerektiriyor, emek, zaman harcanıyor vesaire. Ama değmiyor, şöyle değmiyor çünkü yani o biyo yararışlığı azaldığı için konserve e, üretiminde bence e, gıdaların taze bir şekilde alınıp hani o şekilde tüketmek en doğrusu. Burada alternatif yöntemler geliştirilebilir. Belki biz de onu söyleyebiliriz. Örneğin dondurarak muhafaza edebiliriz. Örneğin domatesten bahsediyorsak.
Mesela nasıl yapılabilir domatesi dondurarak muhafaza etmek?
Evet, küp küp doğrayıp hani e, işte porsiyonlayıp gramajlayıp o şekilde tercih meselesi.
Kabuğunu soyup mu?
Ama şu an pestisit e,
Hayır, koruyuculuk bakımından diyorum. Yani kabuk koruyuculuk mudur yoksa soyulup mu dondurulması gereklidir diye.
yani burada işte pestisit olayı falan da var. O yüzden e, soyup belki hani o şekilde saklamak daha uygun olabilir.
Dondurarak saklamak daha e, en azından riski minimuma indirmek için daha önemli diyorsunuz.
Hem öyle hem de gıdanın taze haline e, en iyi tüketim e, yöntemi dondurarak muhafaza. Orada zaten süreyle beraber e, besinsel kayıp hem azalmıyor hem de artmaya devam ediyor. Bir de öyle bir durum var. E, tavsiye olur belki.
Yani şimdi hep biz e, yıllardır konuşuyoruz böyle acaba bütün o olay kapakta mı, kavanozun mu seçilmesi ama öyle bir e, süreç anlattınız ki her süreç önemli, her süreç hayati.
Evet.
Yani daha pişirme aşamasında o ısı yetersiz diyorsunuz.
Kesinlikle yetersiz hem e, süre bakımından da o şekilde. Ki zaten etkileri de e, Etkilerini de göz önünde bulunduracak olursak bence o riske değmez. Hani direkt zaten e, öyle bir zehirlenmeyle karşı karşıya kaldığımızda işte bir takım reaksiyonlar gösteriyor vücudumuz. Özellikle işte kas iskelet e, sistemini, sinir sistemimizi oldukça etkiliyor. O yüzden ani ölümlere, felçlere falan neden oluyor.
Ve en e, çarpıcı cümleniz bence yani bozulduğunu anlayamıyorsunuz.
Evet, anlayamıyoruz. Ben de anlayamam, siz de anlayamazsınız.
Siz bir uzman olarak, bu işin uzmanı olarak anlayamazsanız biz nasıl anlayacağız? Peki o zaman söylediğiniz flash bir öneri var. Bunu tekrar edeyim ben. E, diyor ki efendim e, yani konserve bence yapmayın, dondurarak saklamak.
Ama yapacaksanız e, mesela yüksek şekerli gıdaları e, değerlendirebilirsiniz. Hani meyvelerden yapılan konserve. Gerçi domates de bir meyve ama onda asitlik biraz farklı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Dilan Hanım. Sağ olunuz. Yani önemli bir meseleydi. Aslında hayati bir meseleydi. Uyarılar için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz.
Sağ olun.
Efendim devam edelim şimdi. Ee,